iki bin yirmi iki model Ford Custom araca geri görüş kamerası aktivasyon montajı yaptık arkadaşlar. Kamera testimizi yapıyoruz. Kameramız geliyor gayet güzel bir şekilde. Geriden çıkarıyoruz. Hayırlısı olsun. iki bin yirmi iki model Ford Custom Deluxe aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, video aktivasyonu yaptık. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Ayrıca aracın diğer gizli özelliklerini de açtık. Şöyle ekranda göstermeye çalışalım size. Şuradan. Şöyle. Navigasyon pusula. Ondan sonra ayarlar kısmından, araç ayarlarından alarm sistemimiz geldi göstergeye. Çıkışta stopu kaldırdık. Kilitlemeler kısmından otomatik kapı kilitlememiz, otomatik kilit açmamız, bunların hiçbiri yoktu. Yeni geldi. Geri bildirimde çift kilitlemede kornayı buradan kapatıp açabiliyoruz. Işıkları da açtık bu arada. Ee, ayrıca diğer açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden bakabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it.
Diyorum. Ver. Kapat. Sağ sinyal ver. Kapat. Forvet stoplar. A S açılış logomuz. iki bin yirmi iki model Ford Custom aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Video aktivasyonu yaptık. Şu an video testini yapıyoruz. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor gördüğünüz üzere. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden bakabilirsiniz. Ekranımız H D bin seksen üstü videoları destekliyor. Hayırlısı olsun diyorum. İçeriden
Vurmuştu, ne yapmıştı? Evet evet. O muhabbet oluyor. Ne hamdü sena bilmiyorum. Hiç görmüyorum şimdi.
kapat.